çakal olmakta değil yeğen. Asıl mesele çakallarla dans edebilmekte. Vuracağız, Vuracağız kıracağız patlayacağız. Vuracağız kıracağız patlayacağız. Vuracağız kıracağız bu maçı da alacağız. Adana Adana Adana, Adana merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kopmalık açıyor son ses. Bugün vallahi hadi bu civaramız enfes. Boş kafayla yaptı ses kes Adana merkez patlıyor herkes Şekeri atan kokmalı kaçın son ses Bugün valla hadi bu civarımız enfes Boş kafayla yaptın lan ses kes Ramo armanı hadi çöz bize bomba Tekine torbacıya veririz sonra O işler öyle olmuyor usta Tekrar yok isyan gidik vizyonda Kalk kardeş üç beş bir şey yapa Bir anda gördüm şu bankayı soya Gittiğimiz gibi direkt paket ola Nezarette inemez. Çocuğu bu ayıktın güzeli Mahkemeye gidip ifade verelim Kafamız güzelken o diye girelim Manitaya ayarla ben çok severim 3 var 5 var 5 yok 3 yok Gören diyecek torbacı satın alıyor Şeker diyorsun kardeş hızlandırır seni Bir kapak çıkarayla patlatır beni Hastasınız dede Nukman ver oğlum müziği Tetik tetik tetikçi diyor bana içimdeki hisler Oğlum Adam çok susu Ben sahneye çıkardım evet böyle pişler Yaptığım parçalar gözümde hiçler Hemen şimdi cihara mevzusuna dönelim İçiyorsak eğer susmayı tercih edelim Kafamız güzelken mahkemeye girelim Şekerin üstte ben çok severim Kuş yemsiz şeker carası susmaz. Patlayanlar mevzu çıkarır susmaz Bayana kadar kerim hayatta kusmaz Öyle diyenleri çok gördük ustam Sığa içmeyi bile bilmiyordun sen Ne ara bondalya başladın birem E unutmadan söylüyorum buradan Kullanmıyorum madde filan Hastasıyız dedem Mesele, mesele, mesele çakal olmakta değil 2015. Yer. Asıl mesele, mesele çakallarla dans edebilmekte.